Türk dünyası önemli bir isme veda etti. Azerbaycan halkının gönlünde taht kuran, Azerbaycan'ın işgal dönemindeki haklı sesini tüm dünyaya duyuran Türk dostu milletvekili Ganire Paşayeva son yolculuğuna uğurlandı. Cenaze törenine katılan sevenleri Paşayeva'nın Türk dünyasını kucaklayan mücadeleci ve kararlı yanına vurgu yaptı.
Artık ne Sovyet var size yardım edecek, bizi baskıda saklayacak ne falan. Bitti o dönem. Çıkmazsınız, çok az kaldı. Sizi çıkarırız.
Ne kadar kaldı?
Öyle, öyle çıkarırız ki, öyle çıkarırız ki, bakarsınız çok az kaldı, onu da görürsünüz.
Ne kadar kaldı? Ona, ona göre. Ben Ermenistan'a döneyim mi? Dön.
Karabağ'ın özgürlüğüne kavuşacağını yıllar önce katıldığı bir televizyon programında böyle dile getirdi. kırk sekiz yaşında hayata veda eden Azerbaycan Milletvekili Ganire Paşayeva, Azerbaycan'ın Türk'ün sesiydi. Bilgisi, enerjisi, kararlı duruşu, gülen yüzüyle Türk dünyasının sevilen ismiydi. Yüzlerce konferansta, televizyon programında Azerbaycan Türk'ünün hakkını savunduğu sesini duyurdu.
Tüm Türk dünyası bugün çok önemli bir isme veda etti. Ganire Paşayeva Azerbaycan'ın haklı sesinin tüm dünyada duyurulmasında büyük rol oynamıştı. Vefatının ardından sevenleri defnedildiği ikinci Fahri Hiyaban'a akın etti.
Paşayeva'yı son yolculuğuna uğurlayanlar arasında AK Parti İstanbul Milletvekili, Türkiye-Azerbaycan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Şamil Ayrım'la Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı da yer aldı.
Bizim mücadelemiz bitmez dercesine Karabağ Azerbaycan dedi ve noktayı koydu. Bu çok önemliydi. Bizler hep onu hatırlayacağız. Gençler için örnek olsun. Ee, hocalarımız ders kitabı olarak onun hayat hikayesini okutsunlar. Ben onu arzu ederim. Allah gani gani rahmet etsin.
Cenaze törenine Türk dünyasının dört bir yanından gösterilen katılım, ona duyulan saygı ve sevginin göstergesi oldu.
Qanirə xanım e, Azərbaycan davası harda varsa oradaydı. Rəhmətə gidənə qədər də o vətən üçün çalıştı. Allah ona rahmet eylesin. Bütün Azərbaycan halkına başsağlığı diliyorum.
Paşayeva'nın ardından yapılan yorumlarda onun Türk dünyasını kucaklayan kimliği ön plana çıktı.
Allah rəhmət eləsin Qənirə xanımı. Qənirə xanım tək Azərbaycan övladı deyildi, Azərbaycan vətəndaşı deyildi. Qənirə xanım eyni zamanda türk dövlətlərinin danışan dili idi, övladı idi.
Paşayeva son olarak Azerbaycan Milli Meclisi'nde Kültür Komisyonu Başkanlığı görevini yürütüyordu.